Türkiye'de tarımsal yayım çalışmalarını dijitale dönüştüren öncü kurum Antalya İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden ben Yeşim Kara. Tarımda doğru bilginin kısa yolu, tarım alanındaki güncel bilgi birikimi, dünyanın en büyük açık kaynak görsel tarım kütüphanesi Antalya Tarım Online'a hoş geldiniz. Bitki Doktorları programımızın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün buğday rastığı konusuyla Ankara Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nden Doktor Sümeyye Erdoğmuş Bahçeci hocamız bizlerle birlikte olacak. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar Yeşim Hanım, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum hocam. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Hocam programımıza geçmeden önce sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii, Sümeyye Erdoğmuş Bahçeci, Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma mezunuyum. Yüksek lisansımı İngiltere Nottingham Üniversitesi'nde bitki patojenleri, toprak kökenli patojenlerden Rhizoctonia üzerine tamamladım. Ankara Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü'nde şu an görev yapmaktayım. Özellikle hububat hastalıkları biriminde çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Hocam bizler de katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Dersimize başlayabiliriz.
Tabii, ben sunumu paylaşayım.
Tabii ki. Değerli katılımcılarımız, dersimizi beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Herkese iyi dersler diliyorum. Paylaşım geldi hocam. Geçebiliriz dersimize.
Tamamdır. Buğday hastalıklarından, buğday rastığından bahsedeceğiz bugün. Ustilago nuda var tritici diye geçiyor Latince ismi. Kısaca sunu planından bahsedecek olursak, buğday bitkisinin önemi, neden önemlidir buğday bitkisi bizim için? Buğday rastığının tanımı ve yaşayışı, rastık belirtileri, ekonomik önemi ve yayılışı hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Daha sonra hangi konukçular üzerinde bu hastalık etmeni yaşamını sürdürmektedir, ondan konuşacağız. Son olarak da mücadelesi, buna karşı nasıl önlemler alabiliriz söyleyip sunumumuzu bu şekilde tamamlayacağız. Başlayabiliriz. Buğday bitkisinin önemine baktığımızda buğday tek yıllık bir bitki olup her türlü iklim ve toprak koşullarında yetişebilecek çok sayıda çeşitlere sahip olması nedeniyle dünyanın hemen her tarafında yetiştirilmektedir. Buğday gerek dünyada gerekse ülkemizde en fazla üretilen tarım ürünüdür. Buğday başta unlu mamuller olmak üzere birçok gıda ve sanayi sektöründe kullanılmaktadır.
Rastık hastalığının tanımı ve yaşayışına baktığımızda hastalık buğdayda çiçeklenme devresinde görülmektedir. Hastalığa yakalanan taneler siyah teliospor yığını haline dönüşmektedir. Sunuda da gördüğümüz gibi resimde sağlam ve rastıkla bulaşık başakları görmekteyiz. Teliosporlar tane içerisinde çoğalarak ileriki dönemde buğday tanelerinin çeperini de patlatmaktadır. Sporlar optimum 20 ile 26 santigrat derece arasında %60 ve 90 nem koşullarında çimlenerek misel oluştururlar. Bu miseller tohum taslağını deler ve embriyoya yerleşirler. Bu şekilde enfeksiyon çiçek veya embriyo enfeksiyon olarak da isimlendirilmektedir. Hastalıklı taneler ekildiğinde tohumlar çimlenirken embriyo içindeki miseller de gelişmeye başlar ve bitkinin sapı içinde onunla birlikte büyüyerek başağa ulaşır. Bu şekilde hastalıklı başaklar, taneler meydana gelir. Rastık hastalığının belirtileri, ekonomik önemi ve yayılışına baktığımızda çiçeklenme devresinde rastık hastalığına yakalanmış başaklar siyahlaşmış görünümleriyle sağlamlarından kolayca ayırt edilebilmektedir. Sporların çevreye dağılması ile geride sadece başak ekseni kalmaktadır. Rastık hastalıkları ülkemizin her bölgesinde görülebilmekte, ancak rastık hastalıklarına karşı ilaçlı tohum kullanımının yaygınlaşması nedeniyle de bu hastalıklar ekonomik önemde zarar meydana getirmemektedir. Konukçularına baktığımızda buğday rastığının başlıca konukçusu elbette ki buğdaydır. Ayrıca tritikale, çavdar, yabani buğday ve ayrık gibi bazı yabani buğdaygiller de enfekte olabilmektedir. Mücadelesi kısmında hem kültürel önlem hem de kimyasal mücadeleden bahsedebiliriz. Tabii ki önceliğimiz kültürel önlem olmalı. Öncelikli olarak sertifikalı tohumluk kullanılmasına özen gösterilmeli ve hastalığın görülmediği alanlardan tohumluk alınmalıdır. Kimyasal mücadelesine baktığımızda önemli birkaç kriterimiz bulunmakta. İlaçlama zamanımız, hangi bitki koruma ürününü ve hangi dozda kullanacağımız, hangi alet ve makinelerle ilaçlamayı yapacağımız ve hangi tekniği uygulayacağımız tabii ki büyük önem taşımaktadır. Bu hastalıklara karşı kimyasal mücadele olarak tohum ilaçlaması uygulanmaktadır. Bu amaçla buğdayda hem sürme hem de rastık hastalıklarını kontrol eden, arpadaki rastık hastalıklarında ise her üç hastalığı önleyen bitki koruma ürünleri tercih edilmelidir. Yani tek bir hastalıkla mücadele değil de birkaç hastalığı birden kontrol altına alabilecek şekilde kimyasal mücadelemizi yapmalıyız.
İlaçlama zamanına baktığımızda tohum ekiminden önce önerilen kullanılacak bitki koruma ürünlerinden biriyle tohum ilaçlanmalıdır. Kullanılacak bitki koruma ürünleri ve dozları bakanlık tarafından yayınlanan bitki koruma ürünleri kitabında veya güncel olarak web sayfasında tavsiye edilen bitki koruma ürünleri ve dozları şeklinde uygulanmalıdır. Kullanılacak alet ve makinelere baktığımızda tohumlar ilaçlama sistemi bulunan selektörlerde veya ilaçlama bidonlarında ilaçlanmalıdır. Son olarak da önemli olan ilaçlama tekniğimizdir. İlaç tohum miktarına göre önerilen dozda elbette ki kullanılmalıdır. Aksi halde düşük dozda etkisizlik ortaya çıkmakta, yüksek dozda ise bazen tohum çimlenmesini olumsuz etki yapabilmektedir. Mümkün olduğunca yeni ilaçlanmış tohum kullanılmalıdır. Artan ilaçlanmış tohum var ise uygun depolama koşullarında depolanması halinde bir sonraki yılda da elbette kullanılabilmektedir. Kimyasal mücadelesi mümkün olduğu için bu hastalıkla mücadelemiz biraz daha kolay. Ancak kimyasala geçmeden önce tabii ki kültürel önlemlerimiz daha önem arz etmektedir. Önce kültürel önlemlerimizi yapmalı, daha sonra hastalığın yayılmasını ve bulaşmasını önleyecek kimyasal mücadelemizi bakanlık web sayfamızda uygun bitki koruma ürünlerini uygun dozda kullanarak mücadele edebiliriz. Çok teşekkür ediyorum. Sunumumuz burada. Herhangi bir sorun olduğunda Ankara Zirai Mücadele Merkez Araştırması olarak gerekli sorularınıza cevap vermek için buradayız. Teşekkür ediyorum. Yeşim Hanım.
Hocam bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz bu güzel sunum ve anlatımınız için. Dolu dolu bir ders oldu. Hocam peki özetleyecek olursak üreticilerimiz ve sektördeki katılımcılarımız için bu konuyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi buğday hastalıkları önemli. Buğday bizim için önemli bir bitki, tarım ürünü. O yüzden de hastalıkla mücadelede öncelikli olarak kültürel önlemlerimizi yapmalıyız. Sertifikalı tohum önceliğimiz olmalı. Rastlık hastalığı da mücadelesinde kimyasal mücadele olduğu için bir tık biraz daha mücadele konusunda bize yardımcı oluyor. İlaçlı tohum kullanarak ancak ilaçlama dozu ve hangi ilacın hangi makine aletle yapılacağını tabii ki bitki koruma ürünleri web sayfamızdan dikkat ederek uygulamamız gerekiyor. Bunun dışında sadece rastlıkla mücadele ederken değil de sunuda da bahsettiğim gibi rastığın yanında hani birbirini tetikleyen hastalık olduğu için sürme ve rastlıkla birbirini aynı şekilde baskı altına alabileceğimiz ilaçlar tercih edilmelidir. Bunları yaptığında çiftçilerimiz, üreticilerimizin istedikleri verimde ve kalitede buğday elde edebileceklerine inanıyorum ki öyle bir şekilde de umut ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Ben programımızı kapatmak istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak ne söylemek istersiniz?
Ben çok memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle böyle bir çalışma için sizlere, Antalya İl Tarım Orman Müdürlüğü'ne ve özellikle müdürünüze çok teşekkür ediyorum. Diliyorum ki bu tür etkinlikler daha da genişlesin ve ulaşabileceğimiz birçok insana ulaşabilelim. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Sizler sayesinde bu eğitimlerimizin inşallah devamları gelecek. Ve başta Antalya İl Tarım ve Orman Müdürümüz Gökhan Karaca olmak üzere çevrim içi eğitimlerimizin tasarımcısı ve koordinatörü, Koordinasyon ve Tarımsal Veriler Şube Müdürümüz İbrahim Irmak'a, Ankara Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü Müdürü Doçent Doktor Sait Ertürk'e, tüm yetkililerimize, değerli hocamız Doktor Sümeyye Erdoğmuş Bahçeci hocamıza ve tüm katılımcılarımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli çiftçilerimiz ve tarım sektörü paydaşlarımız, bitki hastalık ve zararlarıyla karşılaştığımızda entegre mücadele prensiplerini uygulayalım. Öncelikle kültürel tedbirleri, biyolojik ve biyoteknik mücadele tekniklerini uygulayalım. Unutmayalım ki tarımda en son çare kimyasal mücadele. Herkese hastalıksız